Adana'da yalnız yaşayan altmış üç yaşındaki Ahmet Rağbetli, otuz bir yıldır karton ve naylondan yaptığı evde yaşam mücadelesi veriyor. Genç yaşta anne ve babasını yitiren Rağbetli, ağabeyini de kaybedince kimsesiz kalmış. Parasızlıktan evlenemediğini söyleyen Rağbetli o günlerden sonra kendini sokaklarda bulduğunu belirtiyor. Motosiklet üzerinde mobil bir yaşam sürdürdüğünü anlatan yaşlı adam en son ne zaman yıkandığını bile hatırlamıyor.
Ya neye zor olacak işte, yatıp kalkıyorum, işe gidiyorum, öğleden sonra falan geliyorum.
Peki banyo, tuvalet ihtiyacınızı nasıl gideriyorsunuz?
Tuvalete şu tarafa gidiyorum, bu tuvalete gidiyorum, iş şirketi. Banyoda hiç yapmıyorum zaten.
Kaç yıldır banyo yapmıyorsun?
Çok oluyor, hatırlamıyorum.
Yani beş yıl, on yıl oldu mu?
Fazla oluyor.
Daha fazla.
Hı.
Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum, hatırımda değil, epey oluyor.
otuz yıl, kırk yıldır var mı?
Yok, herhalde yirmi falan var.
yirmi yıldır burada yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Peki bu ufacık yerde nasıl yat- uyuyorsunuz, nasıl sığıyorsunuz?
Ya ne yapacaksın işte? İdare edeceksin her şey insan istediği gibi olmaz ki.
Yani ne iş yapıyorsun günlük?
Ya iş yaptığım işte bir darabacıyım, daraba işine uğraşıyorum.
Arabayı alıyorsun.
Ha.
Peki kardeşiniz falan hiç kimse mi?
Kimsemiz yok.
Peki siz bir huzur evine falan yerleşmek istemez misiniz?
Yok.
Tertemiz yaşasanız orada.
Yok. Bura benim için iyi.
Hastalanmıyor musunuz hiç?
Hiç hastalanmadım.
Hiçbir rahatsızlığınız da yok.
Yok.
Peki bayram bugün.
Bayram olsun, Müslümanlara, insanlara mübarek olsun, kutlu mutlu olsunlar. Bizimki de böyle olsun. Ne yapacağız?
Sizin hiç kapınızı çalan da yok. Bay- bayramlaşan da yok.
Yok. Yok.
Bu zorunuza gitmiyor mu? Üzülmüyor musunuz?
Yok ya, ne zoruma gidecek. Allah'ın takdiri bu herhalde. Böyle işte. İnsanın canı sağ oldu mu iyi yetiyor sana.